Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Mehmet Berberoğlu.
Ben Örsan Örs.
Bu da McLaren yedi yüz yirmi S. Of! Allah'ım! Arkadaşlar bugün McLaren yedi yüz yirmi S ile beraberiz. Bol bol kullanacağız, mıncıklayacağız, anlatacağız. İlk McLaren videomuz, hemen başlayalım. Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Örsan tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar çok istediğiniz McLaren videosuyla beraberiz.
Kendisi burada.
Kanalımızda hiçbir zaman bir McLaren videosu olmadı ve başlangıç için McLaren yedi yüz yirmi S'i seçtik.
Evet. Güzel bir başlangıç olsa gerek diye düşünüyorum.
Çok manyak bir araba. Yani biliyorsun ki McLaren teknoloji harikası. Her zaman teknoloji harikası. Yanlış mıyım?
Doğru. Bu model yeni bir model. iki bin yirmi üç model. Daha önceden altı yüz elli vardı. Yerine yedi yüz yirmi S geldi.
S geldi. Ya iki bin yirmi üçte bu araba yedi yüz altmış beş oldu. Yani bu araba aslında beş yaşında bir araba.
Evet.
iki bin on sekizde şeye çıktı ama bu iki bin yirmi iki modeli.
Bu da ne demek oluyor? Yani olgunlaşmış bir araba. Teknolojisi artık olgunlaşmış.
Kesinlikle. Yalnız McLaren teknolojide son nokta. Abi hemen önünden başlıyorum. Bunun bir önceki arabası neydi abi? altı yüz elli S'ti. Tip olarak tartışırdım ama tip olarak şuna baktığın zaman yani şu kapılara, kanatlara falan bir bakar mısın yani? Şunları bir kapatacağım. Ondan sonra başlayacağım.
Peki.
Şimdi arkadaşlar arabanın ön tarafına gelirsek bir kere çok ciddi bir tip değişimi var arabada. Farları bir kere arıyorsunuz. Farlar nerede abi? Burada gömük.
Farlar içeride gömük. Farların altında boşluklar var ve hepsinin de bir anlamı var.
Kesinlikle dediğim gibi bu araba aerodinamikte son nokta arkadaşlar. Şuraya bir bar koymuş adam. Yalnız bunu sadece gündüz farı ve sinyal için kullanıyor. Aşağıda intake'ler var. Buradaki radyatörleri beslemek için buraya hayvan gibi hava girişleri koymuşlar. Motoru soğutma işlemini buradan yapıyor ve buradaki difüzör sadece ve sadece downforce için kullanılıyor.
Arabanın altına rüzgar akımını veriyor ve bu şekilde bir downforce, yani baskı gücü uyguluyor.
Yani ön difüzörle buradaki hava girişlerini ayırmış. Bence çok güzel bir detay var arabada. Arabanın hemen bir bagajına bakalım çünkü bagaj önde.
Evet.
Neden bagaj önde? Bu araba ortadan motorlu, arkadan itişli, tam bir süper araba.
Şimdi bu araba aslında rakip olarak Ferrari dört yüz seksen sekiz ve Lamborghini Huracan. Yani bunlara rakip olarak gelmiş bir süper spor araba. Şöyle de diyebiliriz. Ortadan motorlu bir süper spor araba.
Ya bu arada deminden beri orada şeyi arıyorum. Aslında anahtarla açmamız lazım. Anahtarı da burada. Bak hemen şöyle yapıyorsun. Hiç uğraşmana <laughs> gerek yok, direkt açılıyor.
Aa, aa.
Burada çanta da var abi. Gördüğünüz gibi güzel bir duffel bag veya spor çantası veya ufak bir boy valizle arabayı kullanabilirsiniz. Burada neler var?
Hmm.
Ha, güzel.
Bak burada güzel bir şey var. Mesela arabayı bıraktığınız zaman aküsü boşalmasın diye bir şarj cihazı var.
Ve de McLaren marka.
Ve de McLaren marka. Gerçi bunu içeride biraz bahsedeceğiz Mehmet ama arabanın şöyle bir özelliği var. Dedik ya teknoloji harikası. Arabayı kapattığınız zaman gösterge paneli üzerinde size bataryasının kaç gün dayanabileceğini gösteriyor.
Aynen. Mesela diyor ki işte kırk beş gün kaldı, şu kadar gün kaldı. Abi devam ediyorum hemen. Bu arada acayip hafif.
Çok hafif yani.
Peki bu hafifliğin sebebi ne Mehmet?
Arkadaşlar bu arabada bir öncekinde Monocage bir vardı. Bunda Monocage iki diye bir şey var. Yani burada bir karbon küvet var arkadaşlar. Bu karbon küveti de şimdi gösteriyorum size. Bu arada kapıları açmak için buraya elinizi sokuyorsunuz. Kapıyı bu şekilde yukarı kaldırıyorsunuz. Yani bir kapı açma kolu yok. İçeriye gizlemişler. Bu monocage dediğimiz şey arkadaşlar burada bütün şurası full karbon. Bu küvet komple karbon. Bundan öncekinde sadece buradan aşağısı karbondu. Şu anda araba komple bir karbon küvete sahip.
Burada bir şey ekleyeyim Mehmet'in söylediğine. Bu ne avantaj getiriyor? Birincisi ağırlık merkezini oldukça aşağı alıyor. İkincisi arabanın A sütunlarının çok ince olmasını sağlıyor.
Kesinlikle çok ince ve güzel bir görüş açısı sağlıyor. Araba bin beş yüz kilo. Çok iyi. Ve arkadaşlar şuradaki detayları göstereceğim. Hemen kapı açılmışken. Şurada görüyorsunuz hava girişleri var arkadaşlar. Bu hava girişleri motoru soğutuyor ve adam ne yapmış? Yani mühendislik harikası diyoruz ya. Adam hava girişlerini arabanın içine gömmüş. Normalde süper arabalarda dışarıda kocaman intake'ler olur. Burada intake'leri şuraya gömmüş. Arabanın içine gömmüş. Yani hemen şuradan devam edelim Örsan.
Bu sadece McLaren'da olan bir şey. Ben şimdi Mehmet'in dediği gibi yani teknolojinin en üst noktası bir arabayla beraberiz. Hemen ben sana yürüyeninden bahsedeyim. Üzerinde çift salıncaklı bir yürüyen var. Önde iki yüz kırk beş, arkada üç yüz dört milimetre genişliğinde lastikler var ve kafam kadar fren diskleri var. Önde üç yüz doksan, arkada üç yüz seksen.
İnanılmaz büyük. Karbon seramik frenlerimiz var ve bu jantlar da çok ekstrem güzel gözüküyor yani. Sarı fren kaliperleri ve size şunu göstereceğim arkadaşlar. Buradan gelen hava aynı zamanda da buraya girip buradan türbülanslı havayı adam alıp şuradan akıtıyor. Air intake'le de karışmıyor. Gelen türbülanslı havayı atmak için buraya bir difüzör koymuş. Ayrıca buraya da intake'leri gömmüş yani.
Evet.
Çok güzel.
Yani şu detay zaten sadece McLaren'da olan bir şey. Havanın gelip buradan içeri girmesi. Dikkat edin, yandan baktığınız zaman hiçbir şey gözükmüyor. Hiçbir şey.
Arkaya doğru devam ediyorum. Ya şu çizgiler muhteşem arabada. Zaten tamamen havayı akıtmak için dizayn edilmiş yani. Buradan yine tekrar e, götünü yere basmak için hava girişleri, yani böyle arkaya geliyorsun.
Aynen öyle.
Çizgi ışıklar. Yani bunlara bakayım burada görebilecek miyiz?
Karşılaması vardır.
Çok şahane çizgi çizgi ışıkları var böyle. Burada ne yazıyor? Bad Drivers Club. But did you die? Kötü şoförler kulübü ama öldün mü? O da enteresan.
Ama öldüm mü?
Egzoz çıkışlarını buraya koyuyor McLaren. Çok acayip gözüküyor bu arada. Arkada da tabii ki götünü yere basmak için bir difüzör var. Aşağıdan gelen o hava akımı motorun içinden geçip buradan da aşağıya basıyor arabayı. Söyle abi.
Burada iki detay var. Önemli olan bir, egzozların yukarıda olmasının bir avantajı daha var. Özellikle motor sesinin daha güldür güldür gelmesini sağlıyor diğer rakiplerine göre.
Şimdi motor sesi dedin ya.
Hı.
Onu bir dinleyelim abi.
Evet abi, şimdi onu bir dinleyelim. Hazır mısınız? Bomba bir sesi var. Bu arada her zaman söylüyoruz, böyle arabaları alacaksanız gerçekten önce fit olmanız lazım. Çünkü içine binip binmek çok zor.
Patlat abi.
Sport.
Yes.
Abi dur dur dur, yanarız. Çok güzel. İnanılmaz bir ses var yalnız ha. Bayıldım. Hemen bunu yapmışken şundan bahsedeceğim. Çünkü bu da çok enteresan bir spoiler. Arkadaşlar bu arka difüzör aynı zamanda hava freni olarak görev görüyor. Belli hızlara çıktığında böyle açılıyor. Son sürat gitmek istediğinde tamamen kapanıyor. Ve götünü yere basman gerektiği zaman da açılıyor. Aynı zamanda da hava freni olarak çalışıyor. Çok güzel. Bir de şöyle bir şey yapmışlar. Burada fren lambası var kırmızı ve bu açıldığı zaman, difüzör açıldığı zaman da burada kırmızı fren lambasını da bir de ayrıca burada görebiliyorsunuz.
O kullanım dışı kalıyor, bu kullanılıyor sadece.
Kesinlikle. Arkadaşlar arabanın motoru, abi motoru söyle bize. Motor kaputu açılmıyor.
Şimdi motor kaputu açılmıyor. Onun için sadece size teknik olaylardan bahsedeceğiz. Üzerinde dört litre V sekiz var. Tam yedi yüz on beygir gücünde ki yedi yüz yetmiş Newton metrede tork üretiyor bu makina.
Çift turbo.
Çift turbo, çift turbo.
Unutmayalım, çift turbo. Ve de bir önceki modele göre on santimde daha aşağıya konumlandırılmış. Yani çok ciddi bir e, ağırlık merkezinde indirgeme var. Yalnız McLaren bunun motorunu açmanı istemiyor. Yani onu o şekilde görmek aynen.
Sen diyor dokunma, dokunma.
Sen dokunma diyor. Ve bu arada gece de burası kırmızı olarak yanıyor. Yani normalde kapılar açtığında burada kırmızı bir ışık yanıyor. Manyak bir görüntü.
Bu arada bu aracın bir de P bir diye bir versiyonu var ki,
P bir o apayrı bir araba yani.
yani apayrı bir araba daha doğrusu Mehmet'in dediği gibi. Bu motordan sadece on yedi beygir daha güçlü.
Kesinlikle. Yani bu arabanın gücünü öyle düşünebilirsiniz. P birin elektrik motorları devrede olmadığı zaman bu on yedi beygir daha kuvvetli. Arkadaşlar vakit kaybetmeden hemen kullanıma geçelim. Çok manyak bir araba. Çok merak ediyorum. İçeride variable drift control falan var. Onları yapamayacağız söyleyeyim. Yani çok istiyoruz ama yapamayacağız burada.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Yani benim yüreğim kaldırmaz.
Aynen. Atan alır spor biliyorsunuz.
<laughs> Evet.
O yüzden abi hadi kullanıma geçelim. Evet Örsan. Hoppa, oturup binmek sıkıntı.
Ben bayağı önden bindim. Dizim biraz ağrıdı da bugün.
Bu arada kapılar acayip ağır.
Kapılar acayip ağır gerçekten öyle.
Şimdi bir kere McLaren'deyiz ya. Hadi gidelim.
McLaren'dayız evet.
Çalıştı.
Full otomatik değil. Bayağı manuel gibi.
Aynen.
Kemerini bağlaman lazım. Yoksa hiçbir şey hareket ettirtmiyor.
Hadi bakalım.
Tamamen teknoloji. Bir Formula bir arabası kullanıyor gibi düşün kendini yolda.
Evet arkadaşlar. Hayatımda ilk defa McLaren kullanıyorum. Hadi bakalım devam edelim. Okay. Valla bir tık şey var.
Sıkıntı yok. Normal araba kullanıyorsun.
Bir tık. Aynen. Vay be.
Evet. Bir Formula bir arabası.
Vay be.
Yola uyarlanmış.
Teknolojinin son noktası.
Vallahi hızlıca içinden geçelim. Yani içinden geçelim. Arabanın içinden <laughs> geçmeyelim de hızlıca detaylardan geçelim bence.
Hemen gözüme takılan ki senin de gözüne takılan Memo şu Air.
Hava menfezleri.
Evet abi. Çok güzel bir dizaynı yok mu?
Hava menfezlerinin dizaynı çok güzel. Bir de bunları çevirip mesela istediğin yere hareket ettirebiliyorsun. Ama mesela sağa çevirdiğin zaman kapanıyor. Sola çevirdiğin zaman açılıyor. Sürekli çevirip çevirip kapatıp açabiliyorsun.
Şimdi dönüş çapını çok merak ediyorum.
Dönüş çapı çok iyi değil abi.
Evet, dönüş çapı.
Ondan sonra bu ortada yani iki çeşit hava menfezi var. Bir yuvarlak olan var, bir de böyle üçgen olan var. Üçgen olan kesinlikle oynamıyor. Sadece basıp çekip açıp kapatabiliyorsunuz.
Açıp kapıyorsun.
Alkantara direksiyon. Alkantara zaten her yerde kullanılmış.
Bir şey söyleyeceğim. Tamam, onlar güzel ama bak hemen şunu söyleyeyim. Acayip net, büyük bir geniş bakış açısı var abi.
Acayip bir, kesinlikle çok iyi bir görüş açısı var arabada. Yani kocaman bir cam.
Evet.
Bunlar da opsiyonel ekstra camlar ve büyük ferahlık sağlıyor kabine.
Evet, ferahlık.
Yani muhteşem bir kabin var arabada.
Yani bayağı dar bir arabadayız aslında ama hiç hissetmiyoruz bunu abi.
Aynen öyle. Ee, bunun dışında şu var arkadaşlar. Şimdi arabanın çeşitli modları var işte. Traction kontrolü, konfor, spor, track yani pist modunu alabiliyorsunuz. Ayrıca sürüş modunu da konfor, spor, pist olarak ayarlayabiliyorsunuz.
Adaptif süspansiyon olduğunu söylemiştik. Önde çift salıncak, arkada çift salıncak. Süspansiyonu ayrı, arabanın kullanım şeklini ayrı ayarlıyorsunuz. Bir Formula bir pilotu gibi.
Aynen öyle. Onu ayarlamak için buradan Activate'e basmanız gerekiyor. Ondan sonra ayarlayabiliyorsunuz. Ve tabii ki buradaki ön gösterge arkadaşlar. Şu ön gösterge ya sadece sana devri gösteren bir ekran haline geliyor. Pist modunu aldığın zaman kafan karışmasın diye. Ama mesela spora aldığın zaman tak buradan yerinden çıkabiliyor.
Hop, çıktı.
Hop diye çıkıyor. Arka kanadı buradan kontrol ediyorsun. Buna bastığın zaman hop indirdi mesela şu anda. Ve arka kanat minik olduğu zaman maksimum downforce uyguluyor.
Oluyor. Bir de arabada çok ilginç bir detay var. Özellikle büyük ekranı açtığınız zaman onu görüyorsunuz. Tamam, size lastiklerin basınç değerlerini veriyor, sıcaklığını veriyor.
Kesinlikle sıcaklığını da veriyor.
Mesela arka tekerleklerimiz şu an otuz iki, şey otuz dokuz derece sağ arka. Niyeyse o daha sıcak mesela. Öbürleri otuz yedi.
Biraz sağlı sağlı gittik. Bu arada sağlı sağlı gitmekten bahsedince kontrollü drift modu var arabanın.
Evet.
Açabiliyorsun bunu. Hiç, şu an açma, anlat sadece.
Hay hay açmıyorum ama şimdi birazdan ekranda siz göreceksiniz. Burada şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Ee,
Arabanın götünü ne kadar vereceğini ayarlayabiliyorsun. Az, çok, bırak, aç.
bak activate ettim şu an.
Yani açtın mı şu anda? Tamam peki abi.
Şu anda şöyle ana E S C kapalı. Şu an kafamıza geçer.
Kafamıza geçer abi.
<laughs> Şu an kafamıza geçer.
Hiç gerek yok.
Kapattık. Bir sıkıntı olmasın diye. <laughs> Oha! Bir dakika.
<laughs>
sıfır yüz iki nokta sekiz saniye.
sıfır iki nokta sekiz saniye mi?
sıfır. Şuradan sonra yapaydım. Bak şimdi bir dakika, bir dakika.
Çok acayip.
Bu, ha, tamam.
Önümüzde bir tane bump geldi.
Şimdi bu bump'tan sonra yapacak Mehmet, gözler büyüyecek. Hazır mısınız? Keşke olsanız da hissetseniz.
Ya
Vites değiştirmelerdeki vurma.
hemen yüz yirmiye geçtin abi diyor. Hemen yavaşla diyor. Yani of, ellerim terledi. Felaket gidiyor ve aradan oradan turbonun ıslığı geliyor ya.
Şey diyeceğim.
Fıs fıs. Yani çok acayip. Hemen şu ön ekrandan da bir bahset abi.
Yani şöyle diyeyim, e, turbo da iki nokta sekiz, iki nokta yedi saniyede sıfır yüz hızlanıyor. Bu da ama bu böyle bir çok acayip, yani fazla bir hızlanıyor bu sanki. Kontrol edemeyeceksin gibi bir his veriyor mu sana abi?
Yok. Hiç öyle bir şey yok.
Ama şey çok iyi. Yani hızlanması çok fazla.
Evet, kesinlikle.
Şimdi, e, kafayı kaldırman lazım. Solda lift abi.
Lift var değil mi? Kafa indirip kaldırma da var çünkü arabada.
Oh, <laughs> yalnız arabayı kullanmak biraz stresli.
Aynen. Stres oluyorsun. Vitesler çok enteresan. Düğmeler var arkadaşlar. Yani normal bir şey yok. Shifter yok. Bu arada yedi ileri galiba araba.
E, yedi ileri şanzıman var üzerinde. Ne dedik? yedi yüz on beygir dedik, yedi yüz yetmiş Newton metre dedik, V sekiz motor var dedik, otuz iki valve var dedik, teknolojinin son noktası dedik. Şuradan dönelim dedik.
Tamam, buradan dönüyoruz.
<laughs>
Ee, drive, boş, geri. Geriye bastığın zaman çok güzel bir geri görüş kamerası var. Şuradan hemen size göstereyim.
Hatta Mehmet'i görün o kamerada isterseniz.
Ee, bir yapacağım bir sıfır yüz. Bir dakika bekleyin.
Tamam, sıfır yüz yapacağız. Şuradaki iki bump'ı geçtikten sonra yap işte.
Aynen.
Bütün her şey burada sürücüye dönük olaraktan ayarlanmış durumda. Araba ile ilgili bütün bilgileri buradan alabiliyorsunuz. Şurada Mehmet'in dizinde bir tek onu sevmedim. Ee, yan aynaların kontrolleri var. Elektronik olarak o böyle bir çok şekilsiz ve çok hmm, bir böyle yeri olmamış. Ama şu ön göstergesinin özellikle açılıp kapanabiliyor olması yani seni başka bir dünyaya uçuruyor.
Kesinlikle. Saklama alanlarından bahsedelim. Arkadaşlar, saklama alanı var abi.
Saklama alanından bahsediyorum.
İki tane kahvelik koymuş. Bir tane buraya, bir tane şuraya saklamış. E burada bir U S B'ler var.
Yeah.
Şurada görebiliyorsunuz.
Evet, orada U S B, iki tane U S B çıkışı var.
E, fena bir saklama alanı yok. Ondan sonra şu arkaya bir çanta koyma yeri daha koymuşlar. O da hiç fena değil.
İşte oraya da.
Kapıları açmak için burada otomatik bir yer var. Bunu çektiğiniz zaman kapıları bırakıyor. Ee, eğer mesela akü bitti. Akünün bittiğini düşün.
Akü bitti, ne yapacağız?
Burada bir tane kol var, deri. Onu çekiyorsun, açılıyor. Bir tek koltuklar elektrikli değil bunda.
Koltukların yeri abi, bu elektrikli olan değil.
Değil. Koltuklar elektrikli değil. Bu elektrikli olan değil.
Bu, bu elektrikli olan değil, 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 değil.
Aynen.
Bu mekanik olan.
Bu mekanik olan. Onun dışında artık birazcık sıkıştıralım.
Hadi şurada sık, hadi. Hadi.
Has. Yani ve instant.
E yani kusura bakma da bir öyle olsun yani.
Yani fakat o kadar kontrollü bir araba ki.
Bir olsun yani.
Yani şimdi bu arabanın dört yüz seksen sekiz ve Huracan rakipleri. İkisini de kullandım.
Hayır bu.
Bu.
Bak. Yine bir bump'ımız var.
Yani gidişi o kendi kendine attı bak. Yani çok güzel.
Çapraz yapsana abi. Heh. Ha, şöyle kafamız rahat olsun.
Kesinlikle götü kaybetmiyor.
Sanki bir dört çekermiş gibi gidiyor.
Aynen. Dört çekermiş gibi gidiyor araba. İnanamazsınız yani. Çok acayip geldi bana ya.
Gerçekten teknolojideki son nokta yani. Gerçekten.
Tamam, daha fazla yapmayacağım. Ama çok acayip yani. O egzoz da patlıyor. Daha yeni ısındık.
Patara kütüre, patara kütüre.
Evet, şu anda Örsan'cığım sana bir veriyorum arabayı.
Hadi hızlıca bir değişim yapalım.
Ha, neyi sevmedim? Bak. Yani sevmedim değil. Şunlar çok değişik. Sinyal kollarında parmakların içeri girecek gibi yapmışlar. Yani değişik bir dizayn yapmışlar.
Ben onu beğendim. Ben onu beğendim.
Çok enteresan bir dizayn. Bu arada arabayı boşa alıp el frenini çekiyorsunuz. Park yok arabada. Şu anda parkta araba.
Ah, abi çok güzel bir araba. Şimdi arkadaşlar Mehmet zaten sıfır yüz yaptı.
sıfır yüz yapmadım. Ama
sıfır yüz yapmadım mı? Yaptı.
sıfır yüz değildi o ya. O sıfır yüz değildi.
Değil miydi? Bize sıfır yüz gibi geldi Mehmet Bey.
Sadece sıktım. Sadece sıktım yani.
<laughs> Mehmet Bey bize sıfır yüz gibi geldi. Yes.
Tamam abi. D'ye basıyorsun. Bu arada kapı içlerine yedi yüz yirmi S logoları falan koymuşlar. Müthiş yani.
Kavraması falan muhteşem bir şey.
Dışarıda yedi yüz yirmi S logoları koymuşlar. Şey, Brandon'ın önünde çok sıkma.
Bu nasıl bir vites değiştirme ya? Bu nasıl bir vites değiştirme, farkında mısın?
Ya gerçekten çok inanılmaz. Bu arada hani kamerayı sesi de şikayet ediyorsunuz diye buraya aldım. Kocaman kameraya ses bağlı.
Daha ne yapalım?
Yani inşallah artık burada da ses sıkıntısı olmuyordur diye düşünüyorum.
Kamerayı bence yerine koy Memo.
Bir dakika abi, kamerayı şuraya koyuyorum.
Evet, hazır mıyız? Yani mesela oturuş pozisyonu falan acayip ergonomik değil mi?
Çok ergonomik. Yani şuradan geçtikten sonra bir sıkarsın.
Tamam, buradan geçtikten sonra sıkıyorum. Şimdi dönüyoruz arkadaşlar. Dönüş çapını zaten Mehmet demişti.
Ama
Otomatikte zaten şu an ben bir şey yapmıyorum.
aynen. Ya araba arkadaşlar bayıldım. Ya hakikaten
Yani Mercedes, B M W şu bu ama McLaren
McLaren hakikaten bambaşka bir şeymiş.
Süper Spor'da ki benim favorim, e, Porsche'dir.
Ee,
Başka bir yere gitmiş abi.
ya yok, bu Porsche'den farklı.
Farklı.
Tamam, kullandığım en iyi arabalardan bir tanesi.
Kullandığım en iyi diyebilirim. Hala Mercedes bir, e, S L S aklımda ama, S L aklımda ama
Yok, bu çok başka ya. Abi çok çekiyor. Çok bas. Gözlük mözlük her şey uçtu. Her şey gitti. Abi sakin. Panik yapıyorum.
sakin sakin.
Sakin.
Ben yüz yirmi durdum ama bak hissiyat o işte. yüz yirmi ile gidiyorsun sanki daha hızlı gibi geliyor.
Aynen öyle abi.
Yani kontrol sende ama sana verdiği, bu arada fren muhteşem.
Frenler acayip.
Abi frenler falan ya, araba bizi gerçekten acayip etkilemiş durumda.
Çok acayip bir araba. Bayıldım. Ee,
Şuraya bak abi. Şuradan şuraya.
Turbonun sesini duyuyor musun peki?
Duyuyorum.
Ya acayip ya. Ben bu arabaya hakikaten bayıldım. Hani şey yapıyorlar, aa çok iyi falan.
Yo yo.
Yok, bu gerçekten çok iyi.
Kullandığım en iyi araba.
Yani abartmıyorum abi, gözünü yiyeyim.
Tamam, sakin. Bak. Abi yol tutuyor zaten herif yani. Hani yol tutuyor yani.
Yol tutuyor abi. Çok iyi gidiyor ya.
Çok iyi gidiyor ve şurada sıkıyorum ve sanırım programı kapatıyoruz.
Aynen, kapatıyoruz artık. Son bir sık.
Hazır mısın?
Sıktı.
Hı. <laughs>
Arkadaşlar diller eller tutuldu. Biz bu arabayı biraz daha sıkacağız.
Ve evet, yani kullandığımız en iyi arabaydı şu ana kadar. Bunu söylüyorum.
Kesinlikle.
Bu net.
Kesinlikle.
Hani bir otokafalar puanı vereceksek Mehmet, ben on puanı gerçekten ver.
on puan.
Hadi dokuz buçuk verelim biraz dar falan diye ama kullandığımız en iyi arabaydı.
Kesinlikle. Kullandığım en iyi arabaydı arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.